Ne diyorsunuz Sayın Gülerce? Yavuz Ağıralioğlu'na
Ne denebilir ki? Yani ben konuşsaydım Akşener'e, İYİ Parti'ye yapılanları hani e, ortadan konuşalım, vicdani konuşalım deseydim bunları söylerdim.
bunları söylerdi.
Ama buradaki problem şu. Yavuz Ağıralioğlu bunları söylüyor, söylüyor, sonra çekip gidiyor.
Sonra puf diye sönüyor.
Evet. Ya arkadaş, yani bir Akşener'le aranızda böyle danışıklı bir dövüş mü var?
Danışıklı dövüş.
Siz öyle bir insan değilsiniz.
Ya biz kendisini tanıma imkanı da bulduk burada.
Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun en yakın arkadaşlarından birisi.
Yani öyle biri değil. Evet.
Ya istifa edeceksen et bari kendi şahsını kurtar ya.
Tabii canım ya. Tabii canım.
Bunlar yenilir yutulur laflar değil.
Çok güzel sözler. Hakikaten önemli bir çıkış.
Yalnız bak şunu söyleyeyim. Yavuz Ağıralioğlu ne sebeple konuşursa konuşsun. Bu konuşma İyi Parti'deki milliyetçi, muhafazakar tabanı çok etkiledi.
Evet, evet.
Yani onların moralini çok bozdu.
İYİ Parti'nin oylarının da anketlerde yedilere kadar düştüğü belirtiliyor.
Daha aşağı düşebilir. Barajı aşamayabilir İYİ Parti. Meclise giremeyebilir. Önüne çok ağır fatura konulabilir Akşener'in. Öyle çıksın da kahvaltı edelim Demirtaş'ta gelsin havaları değil. Millet hesabını sandıkta görecek. Şimdi kendisi de mesela A Ahmet Türk'ün lafı üzerine ne dedi?
Ne dedi? Hemen gelsin buyurun. Evet. Tatile özgürlük dilenme günü değil.
E, diyor ki yani bizim Cumhurbaşkanı adayımız diyor, bakmayın H D P'lilerle pazarlık yapıyor ama biz değişmedik diyor, o başka biz başkayız diyor.
Temel Karamollaoğlu da Ayasofya'nın bir kısmı turistlere açılabilir dedi. Allah Allah. Ne günler yaşıyoruz değil mi? Yani bazen sunduğum habere ben de inanamıyorum. Saadet Partisi Genel Başkanı ne söylemiş? İzleyelim.
Çamlıca Camii'nin de kim dolduracak diye konuşan kişi bu değil mi?
Evet.
Milli görüş çizgisinden geliyormuş. Milli görüşe hakaret be bu söyledikleri. Fethin sembolü cami aslı hüviyetine kavuşmuş. Sen kalkıp diyorsun ki yani bir yerde ayrılır turistler de. E, turistler geliyor zaten.
Zaten geliyor.
Sen eski statüye dönsün diye ayak yapıyorsun.
Onun ayağına.
Kimin adına yapıyorsun? Neyin bedelini ödüyorsun?
Nasıl bir selam çakıyor değil mi?
Neyin diyetin için selam çakıyorsun? Evet. Bir de Karar T V'de konuştu. İşte orada iki tane Karar Gazetesi yazarı vardı. Biz buradayız, kimse merak etmesin diyor. <laughs> Ya biz zaten merak değil, endişe ediyoruz sen orada olduğun için. <laughs> Evet.
<laughs> E, Muharrem İnce de Memleket Partisi Genel Başkanı da yüz bin imzayı aştı. yüz dört, yüz dört binlerde şu sıralar. E, e, konuşmasını bir izleyelim. Muharrem İnce hemen yüz bin imzadan sonra ne demiş? Evet, Muharrem İnce yüz bini aştı Sayın Gülerce.
Evet.
E, ama tabii tehditler var çekilmesi yönünde bir yandan da.
Şimdi Muharrem İnce'nin yüz bin imzayı aşması e, muhalefet ittifakını panikletti. Bak çok açık söyleyeyim.
Yani şu anda kimyaları hepsinin bozuldu. Muharrem İnce'nin dua edelim başına bir şey gelmesin. Bence devlet korumalarını arttırsın Muharrem İnce'nin. Bunlar her türlü çılgınlığı yapabilirler. Çünkü şu anda Muharrem İnce'nin çıkışıyla şeyi kaybettikleri kanaatindeler. Seçimi kaybettikleri. Bu kadar net.
Altılı Masa'nın havası çok çabuk dağıldı.
İşte orada bir yeknesaklık yok zaten.
Tabii o herhalde ondan.
Fikir birliği yok. Bak tehditler başladı.
Söndü.
Ne diyor?
Can Ataklı tehdit ediyor. Neler söylüyor? Buyurun.
Tarihi bir ihanettir.
Evet. Hain diyor.
Bunun bedelini çok ağır bir şekilde ödeyecektir. Demokrasi bunun neresinde? Hani herkes aday olabilirdi. Siyasi hakları vardı anayasa gereği. Yüz bin imzayı toplamış aday oluyor. Ne ihaneti? Sizin işinize gelmezse ihanet. Ama hep ne diyorlar? Ya bu ihanet kelimesi ne kadar çok kullanılıyor değil mi? Bu bir zihniyeti temsil ediyor. Görün. Evet.
Kılıçdaroğlu'nun adaylığı Millet İttifakı Y S K'ya başvurmuştu. Y S K dün e, hem Cumhurbaşkanı Erdoğan hem de Sayın Kılıçdaroğlu'nun başvurularının kabulüne karar verdi. Başvurularının kabulüne karar verdi. E, oy birliğiyle alındı karar. Bunu da belirtelim Y S K'da.
Şimdi e, o konuda bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
E, önce e, saat on üçte Millet İttifakı partilerinin seçim ittifakına ilişkin protokolü Y S K'ya sunuldu. E, protokolde seçimlerde sadece iktidarın değişmeyeceği büyük bir zihniyet değişimi olacağını C H P'li temsilci söyledi. Muharrem Erkek mi?
Evet.
Orada da ben altını çizmişim. Şöyle bir söz söyledi. Bu Musavat Dervişoğlu. O da da dağılın arkadaşlar diyor bir soru gelince.
İyi Parti'den.
<laughs> Hasan Bey, o da varsa
Bir bak, baksınlar hocam.
evet. Şimdi Muharrem Erkek'in şu sözüne bir şey diyeceğim. Amacımız yeni bir siyaset kültürüyle, yeni bir yönetim anlayışıyla diyor. Türkiye'yi yönetmek. Şimdi bu yeni siyaset kültüründe Akşener'e yapılanlar var mı? Neydi o? He? Nasıl mobbing uyguladınız?
İstiskal ettiler resmen.
Nasıl tezgah kurdunuz? Nasıl oyuna getirdiniz? Yeni siyaset kültürü. Yeni yönetim anlayışı. O ne? Yedi Cumhurbaşkanı. Dünyada örneği yok ya. Yedi Cumhurbaşkanı yardımcısı. Ya bu şeyden de beter ha. Koalisyonlardan da beter ya.
Koalisyonuna beter.
Koalisyonda iki parti, üç parti, bilemedin dört parti. Bu ne ya?
Yani üç parti olup bir parti dışarıdan destek verirdi genelde.
Evet.
Bu kez yedi tane
Hangi birine laf yetiştireceksin? Şimdi Enver Aysever'in o şeyi aslında burada da gider de elinin altında bulunsun Hasan Bey. Bizim başımıza bela etti bu Temeli Davutoğlu'nu diyor ya.
Davutoğlu'nu diyor.
<laughs>
Hazır olunca söylesin arkadaşlar.
Evet, hazır olunca söyleyin. Burada gider o. Şimdi e, şeyin Müsavat Dervişoğlu'nun müracaatımız kabul edildi. Kılıçdaroğlu'nun adaylığı için başvurduktan sonra bugün itibariyle bunlar milliyetçi geçmiş olan insanlar ya. Yani konuşurken bile ben üzülüyorum yani. İsimler adına üzülmüyorum. Gençliğinde böyle heyecanla, coşkuyla milliyetçilik, vatanseverlik yapmış adamlar. Şimdi milletin başına tebelliş, tebelleş olmuş Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanını, Cumhurbaşkanı adayı olarak koltuk değneğiyle yürütüyorlar ya. Lafa bak. Allah nasip ederse on beş Mayıs sabahı Kılıçdaroğlu on üçüncü Cumhurbaşkanı olacak. Allah her duayı kabul etmiyor ki. Sizin duanızı kabul etsin.
Kılıçdaroğlu da H D P eş başkanlarıyla görüştü Sayın Gülerce.
Evet.
O beklenen görüşme Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gerçekleşti. Ee, tabii çok konuşulan haftanın en önemli gündem maddesi. H D P ile Kılıçdaroğlu ne konuştu? Kılıçdaroğlu evet. H D P'nin hangi şartlarını kabul etti Sayın Gülerce? Ee, o görüşmenin içeriği ve sonrasında neler yaşandı? Sizden dinleyelim.
Evet. Bu fotoğraf çok önemli tabii. P K K'nın selamını ilettiler kendisine içeride. Bilmiyoruz ilettiler mi diyelim yani. Ama Pervin Buldan meydanda isim isim saydı değil mi? Kandil'dekilerini.
Tabii tabii tabii.
Gelin dedi, siyaset yapın Türkiye'de artık dedi. Ee, Kılıçdaroğlu bunları biliyordur, şey bilmiyormuş. Canan Kaftancıoğlu. Bir ilgisi yok dedi. Şimdi Canan Kaftancıoğlu da bugün gündeme alacağız.
Birazdan o da.
Şimdi çıkışta Buldan ve Sancar'la birlikte bir açıklama yapıyor Kılıçdaroğlu ve H D P'nin taleplerinin çoğunun altılı masa için uygun olduğunu söyledi. Ne dedi Kılıçdaroğlu? Görüşmede bir saat gördük ki dedi, H D P'nin talepleri altılı masa için uygun. Şimdi burada şeye yine hakaret var Akşener'e. E, sen altılı masa adına ne taleplerde bulundu, uygunluğunu nasıl değerlendiriyorsun ki?
Hani
Götürdün mü? O talepleri altılı masaya götürdü mü? Toplanmadılar bir daha.
yok toplama.
Evet. Şimdi H D P'yi ziyaret eden Kılıçdaroğlu, Kandil'in on bir maddelik tutum belgesi dayatmasının da büyük bölümünü kabul etmiş oldu. Şimdi o on bir maddelik tutum belgesini H D P'nin hatırlatacağım ben. O çok önemli. H D P'nin bütün amacı on bir maddelik tutum belgesini altılı masaya kabul ettirmek. Evet. Fakat öyle bir tepki geldi ki bu fotoğraflara, bu bir arada Kılıçdaroğlu, <clears throat> öyle tepki geldi ki ertesi gün on sekiz Mart'ta planlanan ancak Şehitler Günü'ne denk düşmesi nedeniyle gerçekleşmeyen ertelendi ve ne yaptı Kılıçdaroğlu?
Ertelendi.
Hemen bayrakları ele alıp şehitliğe gitti. Bu numarayı çok yapıyorlar. Kendilerine P K K ile ilgili tepki geldiğinde hemen gaziler, şehitler devreye giriyor. Sokuyorlar. Burada iki yüzlülük var. Samimiyetsizlik var. Çünkü gaziler açıklama yaptılar, neler söylediler. Evet. Şimdi Kılıçdaroğlu'nun vaatlerini hatırlatayım. Siz dediniz ya, e, evvela kayyum atamalarına karşıyız dedi.
Evet.
Bakalım H D P'nin on bir maddelik tutum belgesinde nasıl var o? Sonra e, okuyayım onu ben.
Tabii özellik konusunda Yunus Emre Bey, C H P milletvekili, özelliğe tamamız şeklinde bir açıklama yaptı. İlginç, C H P milletvekili.
Şimdi şu da oldu. Ziyaretten sonraki konuşmasında, bu konuşma önemli tabii. Aslında masal anlatıyor gibi oldu da şeyi örtbas etmeye çalışıyor. İçeride detaylı konuştular. Öyle flu açıklamalar olmadı içeride. Madde madde görüşüldü.
Çünkü bu görüşmeden sonra H D P'nin de dahil olduğu Emek İttifakı dedi ki biz Kılıçdaroğlu'nu destekliyoruz.
Ki
Aday çıkarmıyoruz.
aday çıkarma kararını bundan sonra aldılar. Neye benziyor bu toplantıda asıl görüştüklerini dışarıya çıkınca yuvarlayıp başka hikayeler anlatması? Amerika'ya gittiğinde nereye uğramıştı?
Hamburgerci.
Hamburgerci değil mi? Hamburger yedik. sekiz saat minibüste kiminle gezdi? Boston'dan New York'a, Washington'a. Belli değil ya.
O, orası çok folyo hala.
Onu da nasıl açıkladı?
Hamburgerci uğradık dedi.
Ya hamburger yedik de ne var bunda? Siz yemiyorsunuz mu ya? Aynen onun gibi konuşuyor. Evet.